Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Destekleriniz için her birinize çok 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 teşekkür ederim. Destekleriniz sayesinde kanalımız büyüyor Allah'ın izniyle. Kocaman bir aile olacağız. Abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızla da beni inanılmaz motive ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim dostlarım. Kocaman aile olmaya başladık ve ben çok mutluyum ve her gün daha da heyecanlanıyorum ve bu heyecanım eminim size de geçiyordur. Şimdiden çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Evet, bu hafta Başak Burcu'nun kahve falını yorumlayacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Bakalım Başak Burcu'nu bu hafta neler bekliyor sevgili arkadaşlar. Evet. Evet, Başak Burcu'nun da bu hafta içsel dönüş, kafa karışıklığı. Bakalım sevgili Başaklar. Önce iş yaşamınızdan bahsetmek istiyorum sizlere. Şöyle görürseniz bu tarafı. Sevgili Başaklar, insanlardan uzaklaşıp dinginlik yaşayabileceğiniz bir nokta arayışı içindesiniz. İstediğiniz ortama bir şekilde yaklaşmışsınız ama bu dinginliğiniz insanların akıllarında küskünlük, alınganlık algısı oluşturmuş. Bu noktaya dikkat edelim sevgili Başaklar. İş hayatımızda içsel bir dönüş, yani daha sakinlik, daha dinginlik isterken etrafımızdaki insanlara huzurunu kaçırmayalım. Çünkü onlara küsüp onlarla mesafeli olduğunuzu düşünmeye başlamışlar. Onlara biraz dikkat edelim sevgili Başaklar. Çünkü çevrenizi kendinizden itmeye başlamışsınız. Hani ona biraz özen gösterelim. <clears throat> İş hayatında yenilikler yok. Ama tamamen işte bir sakinlik dönemine geçiş yapmışsınız. Bu da etrafınızdaki insanları birazcık üzmüş. Onlara dikkat edelim. Çünkü biz dinginlik ararken onlar kendilerini soyutlandığını, dışlandığını hissedebilirler arkadaşlar. O yüzden biraz daha dikkat edelim. Hani hepimiz kendi içsel hayatımıza, hani <clears throat> içsel huzurumuza dönmek istiyoruz ama bu çevremiz tarafından yanlış anlaşılabilir. Bakalım aşk hayatında neler var sevgili Başaklarım bu hafta. Yaşamınızı olduğu gibi kabul etmek durumunda olduğunuz bir dönemdesiniz. Yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek kabul ettiğinizi sakın unutmayalım sevgili Başaklar. Şöyle söyleyeceğim ki bunu neden söylüyorum? İlişkilerinizde sorumluluklardan kaçmaya başlamışsınız. Arkadaşlarım, sorumluluklardan kaçamayız ki Başaklar sorumluluğu kendileri kabul eder. Ben hallederim, ben yaparım, ben üstesinden gelirim deyip sonra bunu hayatındaki insana yükleyemezsiniz.
Unutmayın, karşınızdaki insanın da nasıl söyleyeyim size, bunu ben size nasıl telaffuz etmeliyim? Şöyle söyleyeyim, karşınızdaki insana çok kendiniz ne kadar sorumluluk alıyorsa karşınızdaki insana da o sorumluluğu yüklemeye çalışıyorsunuz. Ama herkes aynı karakterde değildir, bunu unutmayın. Bu sizin eşiniz de olsa, sevgiliniz de olsa, anneniz de olsa, babanız da olsa. Herkesin kendi kaldırabileceği yük vardır. Siz ilişkinizde karşınızdaki insanla kendi taşıyamadığınız yükleri itmeye çalışıyorsunuz. Biraz dikkat edelim çünkü onun öyle olmadığını bilerek siz ona aşık oldunuz, onu öyle sevdiniz. Bunu sakın aklımızdan çıkarmayalım. Çünkü bir anda karşımızdaki insanın değişmesini bekleyemeyiz. Hani tabii ki sorunlarımızı, dertlerimizi paylaşacağız. Ama sizde o yok, paylaşma yok. Ben yaparım, ben yapamıyorsam hani karşınızdaki insandan beklersiniz. Ama yardım almasını istemezsiniz. Sizin gibi güçlü olsun, güçlü devam etsin istersiniz. Ki şöyle, karşınızdaki insan size inanılmaz aşık. Yani her dediğinizi harfiyen yerine getirmeye çalışıyor ama bu ilişkinizi yıpratıyor. Çünkü değişmeye başladı. Sizin için karakterinden ödün vermeye başladı. Bakın bunu gözden kaçırmayın. Sonra da ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Sen böyle değildin. Ben sana aşık olduğumda sen bu adam değildin veya sen bu kadın değildin diye ona yüklenmeye başlayacaksınız. Onu olduğu gibi kalmasını destekleyin. Çünkü siz o insana aşık oldunuz. Değişmesini sakın beklemeyin ondan. Bakalım başka. Evet, bekar başaklara bakalım. Bekar başaklarda yeni bir başlangıç yok sevgili bekar başaklar. <laughs> Bu hafta beklemede kalmanızı rica ediyorum. Çünkü beklemede kalmanızda fayda var. Atılacak yeni bir adım sizi hüsrana uğratabilir. Dikkatli olmada da fayda var. Biraz hani nasıl söyleyeyim size, iş hayatında olduğunuz gibi içsel bir arınma, temizlenme yaparsanız emin olun karşınıza çıkacak insanı daha güzel anlar, daha sağlıklı adımlar atarsınız sevgili Başaklar. Yani bu hafta şöyle söyleyeyim, yeni tanışacağınız insanlarla böyle biraz askıya alın, hani erteleyin. Çünkü bu hafta biraz fevri düşünüyorsunuz her şeyi. Hani olsun, bitsin, gelsin, gitsin. Hani düşünmeden hareket ediyorsunuz. Sonrasında pişman olursunuz. Hem kendiniz için hem hayatınıza aldığınız insan için. Yani karşılıklı hüsran durumu. Daha sağlıklı bir ilişki için sevgili bekar başaklar bu hafta biraz bekliyoruz. Bakalım. <clears throat> Birine çok kızmışsınız ve dediğim gibi bu hafta biraz fazla bir şöyle söyleyeyim sizde sinir, agresiflik had safhada. Çok kızmışsınız. Aslında o kadar da kızacak bir durum da değil. Sizin yapmanız gereken biraz meditasyon, yalnızlık. Mesela bir odaya girin, takın kulaklığınızı, dinleyin kendinizi, insanlara kulak asmayın. Çünkü söyledikleri iyi de olsa size şu an batıyor. O yüzden çevremizi üzmeyelim. Çünkü kendimizi onlardan soyutlarsak yalnız kalırız ki Başaklar yalnızlığı hiç sevmez. Dostlarını, arkadaşlarını, eşini, sevgilinizi kendinizden itmeyin. Dikkat edin sevgili Başaklar. Bakalım hanemizde neler varmış. Oh, bakalım, bakalım, bakalım. Burada bir 3, 4, 5 insan dans ediyor. Bir eğlence mi söz konusu yoksa bir şeyi çok mutlu olacaksınız, onun habercisi. Yani bunu şöyle söyleyeyim, aile fertleri olarak hepiniz çok mutlu olacağınız bir haber. Belki bir hastalıktan iyileşme haberi olabilir. Çünkü bu gözyaşı görünüyor. Gözyaşının ardından gelen bir mutluluk. Bir hastanız varsa sevgili Başaklar iyi haberini alacaksınız ve çok da mutlu olacaksınız. Haneniz şöyle söyleyeyim, ikiye bölünmüş durumda. Bu evli veya bekar, hane içinde biraz sıkıntılar yaşıyorsunuz. Tartışmalar, sözler ama hani bu bitişler değil. Yani bitecek diye bir şey yok. Sadece bu hane içindeki durum da sizin canınızı çok sıkıyor. Dikkat edin. Hani sessiz kalın gerekiyorsa veya konuşmayı deneyin ki çok güzel konuşursunuz karşınızdaki insanlarla. Konuşun, anlatın. Hani hanemizi bir an önce toplayalım. Çünkü tertemiz, boşu boşuna yani tamamen nasıl diyeyim size, saçma sapan öfkelerden oluşan bir kızgınlık. Burada bir mutluluk söz konusu. En yakın zamanda inşallah haberlerini alacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık Başak Burcu'nun yorumunu yaptık. Umarım beğenirsiniz. Umarım beni takip etmeye devam edersiniz. Yeni gelen arkadaşlar için teşekkür ederim. Bu arada yurt dışından da takipçilerim olmaya başlamış. Çok teşekkür ederim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.